İlk insanların taşa şekil vererek kesici aletler yapması ve ateşi bulması onların yaşamlarında ne gibi değişiklikler yaratmış olabilir? Hadi birlikte geçmişe gidelim ve bu buluşların etkilerinin neler olduğunu o dönemin insanlarından dinleyelim.
Önceden bir odunu bölebilmek için ne uğraşırdım. Şimdi taşlardan yaptığım bu şey sayesinde küçük odunları bile bölebiliyorum.
Evet, ateş sayesinde de hem geceleri birbirimizi görebiliyor hem de yiyeceklerimizi pişirebiliyoruz. Bu sayede artık soğuktan da korunabiliriz.
Geçmişte olduğu gibi günümüzde de buluşlar ve teknolojik gelişmeler yaşamımızı kolaylaştırmaya ve değiştirmeye devam ediyor. Besinlerin pişirilmesinden saklanmasına, geceleri evlerimizin aydınlatılmasından ısıtılmasına, başka şehir ve ülkelerdeki sevdiklerimizle iletişim kurulmasından onların yanına gidilmesine, hastalıkların teşhisinden tedavisine kadar yaşamımızdaki çoğu şeyi buluşların ve teknolojik gelişmelerin yardımıyla gerçekleştiririz. Hatta kimi buluşlar hayatımıza öyle yerleşmiştir ki onlar olmadan nasıl bir yaşam süreceğimizi düşünmek bile istemeyiz.